Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz ve nasıl oynandığını öğreteceğim. Öncelikle arkadaşlar online'a basıyoruz. Diğerine basarsanız zaten saçma salak bir şey çıkıyor. Online'a basıyoruz. Arkadaşlar buradan isminizi değiştirebiliyorsunuz. Benim adım böyle, canım istiyor. Garip bir isim olsun istiyorum. Buradan oyunu siz oluşturuyorsunuz. Bunlar mekanlar gördüğünüz üzere. Kaç tane imposter istiyorsunuz? Yani kaç tane vampir istiyorsunuz? Burada gözüküyor. Ben şahsen 3 istiyorum. Kişi sayısı 9 veya 10 olabiliyor. Bütün yerleri de seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Sonra confirm yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Renk için şuradaki şey kısmı var. Bilgisayar kısmı var. Oraya basıyorsunuz. Renginizi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Şapkaya geldiğimiz zaman arkadaşlar burada para işareti var. Bunu hiç önemsemeyin. Yani bir şey olmuyor. Herkes kafasına göre takılıyor. Benim en sevdiğim şeyler mesela birincisi bu. İkincisi şu şeytanlı kırmızı. Yani benim en sevdiklerim bunlar. Bir de bu. Yani renklerine göre olunca iyi oluyor arkadaşlar. Ben hemen kendi rengimi şey yapayım. Evet arkadaşlar. Gizli bam bam. Bam bam. Arkadaşlar oyunu siz kuruyorsanız kesinlikle private'e dokunun, public yapın. Öyle girebiliyorlar. Şuradaki kodu mesela çarpı, bunun adını çok hatırlamıyorum. Çarpı GDA leave game yapalım. Bu çıkmak demek. Private'e gidince buraya istediğiniz kodu yazabiliyorsunuz. Mesela ben kendi kodumu yazayım. Çarpı G V A işte bla bla bla. Böyle yazıp şuradaki tuşa basıyorsunuz. Öyle istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Public yaptığınızda, yani şu dünya gibi olan şeye bastığınızda diğer oyunlara geçiyor. Mesela kaç tane imposter istiyorsunuz? 3 tane istiyorum. Yerleri buradan seçebilirsiniz. 3 tanesi de olur ama ben en çok The Skills'i seviyorum. En baştakine basıyorum. O girmiş bile. Last yo. Arkadaşlar azıcık daha az olsaydı iyi olurdu. Ha, tamam girdim. Tadam. Buradan şey yazışabiliyorsunuz. Start yazalım. Gönderelim. Evet arkadaşlar, şurada 10'da 10 olmuş. Geri sayım burada. Kodu gördüğünüz üzere burada.
Arkadaşlar imposterım yani şeyim, vampirim. Nasıl desem diğerleri de crewmate çıkıyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Şuradaki şeyin içine girebilirsiniz. Of, çok güzel. Çıkayım mı acaba? Çık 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 çık. Koş koş koş. Öldü. Sonra kaçalım arkadaşlar kimse beni görmeden. Buradan mı geçelim? Evet arkadaşlar. Ama ya bu nasıl biter 2 dakikada? Victory kazandım arkadaşlar. Tekrar oyna diyelim. Evet, herkes de burada bekliyormuş. Hı. Şapkamı değiştireyim ya. Ha? Eskiden yeşil şapkayı almışım. Onun yeşili de varmış. Çok saçma. Evet, ben şu yeşil şapkayı almışım. Ama bu daha güzel. Dım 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 dım. Evet, yürüyelim arkadaşlar. Of, çok güzel bir oyun. Start diyelim. Start. Evet, biraz garip yazdım. Dur, bir şey yazmadan onlar başlatır. Arkadaşlar tam başlatacağı zaman herkes çıkıyor. Ben ne güzel yalnızım. <clears throat> Crewmate'im. Bu da köylü demek arkadaşlar. 3 tane vampir varmış. Arkadaşlar birisi sizi kovalıyorsa kesinlikle o vampirdir. Mesela farklı yerlere gidin. Bir kere oynadığımda birisi beni efsane bir kovaladı. Hatta ben onu oyladım ikide ben. Hemen mesela bir yere gidelim. Ay, buradan da birisi çıkarsa hiç uğraşamam gerçekten. Ay, pink geldi, pink. Evet arkadaşlar, ben kimin olduğunu biliyorum. Purple, purple gidelim. Camera eyes. Kameradan gördüm. Hill diyelim. Blue'ydu değil mi? Blue. Evet arkadaşlar, canım isterse nasıl diyebilirim? Sen sus, sen bilmiyorsun diyebilirim. Neydi? Purple is sus. Bir dakika. Purple ve blue vampir. Neymiş? Onunlaymış. Is green. Bakalım ben kimi seçsem blue'yu seçiyorum. Neymiş? O onunlaymış. Oh, canıma değsin, kimse de beni seçmemiş. Luke. Arkadaşlar bu arada oradan oylama yapabiliyordunuz. Evet, doğru söylüyorum.